Vakıf ve vakıf işaretleri. Vakıf, Kur'an-ı Kerim okurken herhangi bir kelime sonunda durup nefes almak, sonra okumaya devam etmektir. Vakıf işaretleri. Vakıf işaretleri ayetlerin sonunda veya ortasındaki kelimeler üzerine konulan durak işaretleridir. Bu işaretlerin her birinin ifade ettiği bir anlam vardır. Vakıf işaretine secavend de denilir. Şimdi kısaca bu işaretleri ve ne anlama geldiklerini açıklayalım. Mim. Lazım vakıf. Durmak gerekir. Durulmadığında anlam bozulabilir. Da. Mutlak vakıf. Durmak için şartlar uygundur. Mana yönünden birbirinden bağımsız olan yerlerde bulunur. Cim. Caiz vakıf. Durulabilir veya geçilebilir. Durulması daha uygundur. Z. Mücevvez vakıf. Durulabilir veya geçilebilir. Geçilmesi daha uygundur. Sad. Murahhas vakıf. Nefes yetmezse durulabilir. Normalde geçmek daha uygundur. La. Lam elif. La vakfı. Mana yönünden birbirine bağlı olmayan yerlerde bulunur. Durmak uygun değildir. Durulduğunda geriden alınarak devam edilir. Ayet sonunda ise geriden alıp devam etmeye gerek yoktur. Gıyf. Ayetin anlamının açık olmasına katkı sağlayacağı için durmak daha uygundur. Gaf. Durulabilir veya geçilebilir. Geçmek daha uygundur. Ayn. Ayetlerin sonlarında bulunur. Bir konunun bittiğini ve diğerinin başladığını ifade eder. Namazda okurken ayn işaretinin olduğu yerde rükûa gitmek daha uygundur. Kef. Kendisinden önceki durak işaretiyle aynı hükmü taşır. Muaneka vakfı. Üç nokta. Birbirine yakın yerlerde iki ayrı yere konulan üçer noktadan ibarettir. Birincisinde durulursa ikincisinde durulmaz. İkincisinde durulursa birincisinde durulmaz. Bu iki işaret farklı ayetlerde olursa hüküm düşer.